Kardeşlerim, insan nasıl ölürse ölsün kesinlikle bir kabir hayatı yaşayacaktır. Evet, toprağa gömülen de, denizde ölüp denizin dibinde kalan da, yanarak ölüp külleri havaya karışan da, yırtıcı bir hayvanın karnında olan da, istisnasız her insan kabir hayatı yaşayacaktır. İnsan öldüğünde kabre konulduğu zaman Münker ve Nekir isimli iki melek gelip Rabbin kimdir? Peygamberin kimdir? Dinin nedir? Diye soru sormaktadır. İmanlı ve ameli güzel olanlar bu tarz suallere doğru cevap vermektedirler. Böyle kimselere cennet kapıları açılmakta ve cennet kendilerine gösterilmektedir. Ancak kafir, müşrik ve münafık kimseler bu suallere doğru cevap veremezler. Böyle kimselere de cehennem kapıları açılmakta ve oradaki azap kendilerine gösterilmektedir. Allah Azze ve Celle Mü'min Suresi 46. ayette şöyle buyurmaktadır. Firavun ve adamları sabah akşam ateşe atılır. Kıyametin kopacağı gün de denilir ki Firavun hanedanını ateşin en şiddetlisine sokun. İşte bu ayete göre kıyamet kopmadan önce de, yani kabirde de azap vardır. Kardeşlerim, kabir azabı ile ilgili hadis kitaplarında da birçok hadis vardır. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Tirmizi'de geçen bir hadiste şöyle buyurmuştur. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Şimdi bahsedeceğim hadis Buhari, Müslim ve Ebu Davud'da geçmektedir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir mezarlıktan geçerken iki mezardaki ölünün bazı küçük şeylerden dolayı azap çekmekte olduklarını gördü. Bu iki mezardaki ölülerden biri hayatında koğuculuk yapıyor, Diğeri ise idrardan sakınmıyordu. Bunun üzerine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam yaş bir dal almış, ortadan ikiye bölmüş ve her bir parçayı iki kabre teker teker dikmiştir. Bunu gören sahabe-i kiram radıyallahu anhüm ecmain niçin böyle yaptığını sorduklarında bu iki dal kurumadığı sürece o ikisinin çekmekte olduğu azabın hafifletilmesi umulur buyurmuştur. Yine Tirmizi'de geçen bir hadiste Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmaktadır. Ölü mezara konulunca birine Münker, diğerine Nekir adı verilen siyah, mavi iki melek gelir. Ölüye derler ki şu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem denilen zat hakkında ne dersin? O da şöyle cevap verir. O Allah'ın kulu ve Resulüdür. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed de onun kulu ve elçisidir. Bunun üzerine melekler biz senin böyle diyeceğini zaten bilmekteydik derler. Sonra onun mezarını 70 arşın genişletirler. Daha sonra bu ölünün mezarı ışıklandırılır ve aydınlatılır. Daha sonra melekler ölüye yat ve uyu derler. O da aileme gidin de durumu haber verin der. Melekler ona zifafa giren ve sadece en çok sevdiği kişi tarafından uyandırılan şahıs gibi mahşer gününe kadar sen uyumana devam et derler. Eğer ölü münafık olursa melekler şöyle der. Şu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem denilen zat hakkında ne dersin? Münafık da şöyle cevap verir. Halkın Muhammed hakkında bir şeyler söylediklerini işitmiş, ben de onlar gibi konuşmuştum. Başka bir şey bilmiyorum. Melekler ona böyle diyeceğini zaten biliyorduk derler. Daha sonra yere bu adamı alabildiğine sıkıştır diye seslenilir. Yerde sıkıştırmaya başlar. Öyle ki o kimse kemiklerini birbirine geçmiş gibi hisseder. Mahşer gününe kadar bu sıkıntı devam eder.
Kabir azabının yalnız ruha mı yoksa hem ruha hem de bedene mi olacağı konusuna gelince. Kardeşlerim, beden ile ruh lamba ile elektrik gibidir. Nasıl ki lamba kırıldığı zaman elektrik yok olmuyor, var olmaya devam ediyor. İşte insan ölünce de ruh vücuttan çıkıyor fakat var olmaya devam ediyor. Allah Azze ve Celle tabiri caizse ruha uygun daha güzel bir elbise giydirip kabir aleminde yaşamını devam ettiriyor. Ruh mükafatı ya da cezayı bu yeni giydiği elbise ile görecektir.